Evet, bir saksılık yapmaya karar verdik. Ölçülerimiz bu. Modelimiz bu. Ağaçlarımızı kestik. Hazırladık. Bunlar ayakları. Ve başladık vidalamaya. Şu şekilde. İki tane hazırladık. Üç tanesini hazırladık. Makinalarımız burada. Böyle. Bunlarla temizliyoruz. Burada dekapajımız var. Kesiyoruz burada. Burada kıl destesi dekapajımız var. Burada matkabımız var. Böyle çalışıyoruz atölyemizde. Evet. Modelimiz bu. Ağaçlarımız bunlar. 1 santim kalınlığında tabana döşediğim ağaçlar bunlar. Ayaklar 2 santim kalınlığında. Evet. Modelimiz böyle. Bayağı bir uğraştırıyor toplarken ya. Şu şekilde kalıp yaptım. Kalıba yerleştiriyorum. Önce bir bakalım temizliğine. Bu tarafını dışarı verelim. Bu da kalıp. Evet. Daha temiz böyle verelim dışarıya. Bu şekilde. Ayarlıyoruz.